Hocam 4 yıllık evliliğimde hiç mutlu olmadım. Fark ettim ki eşimi sevmiyorum. Boşanmak istediğimi söyledim. Ailem anlamıyor. Ben hapiste gibi hissediyorum. Ne yapmalıyım? Çok mutsuzum demiş. Ne yapmalı Elif?
Eşimi sevmiyorum. Nasıl fark ettiniz ki bunu acaba? Sevmiyorum. Bunu neyle doldurduğumuza bakmalı ilk önce. Duygulara bakmalı. Soruya gelsene.
Yani gerçekten sevmiyor mu acaba?
Evet. Boşanmak istediğimi söyledim. Ailem anlamıyor.
Niye böyle bir şey söyledin? Yani bir sevmiyorsa arkadaş gerçekten seviyor musun?
Ama 4 yıl boyunca sürdürebilen şey neydi ve bugün biten şey ne?
Sevmiyor. Yani niyet sorgulaması mı yapıyorsun?
Hayır, sorgulama yapmıyoruz ama dün neydi, bugün nereye geldi? 4 yılın sonunda nasıl böyle bir kanaate vardı? Bunda, buradaki motivasyonu ne? Ne diyeceğiz? Sevmiyorsun, evet, hadi bittiyse artık biraz şeyler tükenmiştir. Boşan mı diyeceğiz?
Yani gerçekten sevememişse. Gerçekten sevememişse.
Evet. Ama nereden anladı işte gerçekten sevemediğini? Atıyorum cinsel çekim mi almıyor, huylanıyor mu, tiksiniyor mu?
Ha.
Bir anda tiksinmeye mi başladı? Hani o 4 yılda süren şey neydi ve bugün neden sevmiyorum kanısına vardı.
Evet.
Sevmemek çok soyut bir şey.
Şimdi bak burada böyle biraz şey yaşadım.
Beyin uçuşması yaşadın. Ha, ne?
Ya sevmiyorum demek yeterli değil mi? İlla bunu analiz mi etmek gerekiyor? Arkadaş gel bakalım niye sevmiyorsun diye sormak.
Bizim işimiz analiz demiş.
Efendime söyleyeyim işte cinselliği masaya yatırmak, romantizmi masaya yatırmak, ten, şu bu falan filan vesaire.
Evet.
Bunlara gerek var mı? Yoksa kişinin arkadaş tercihimi ben bir birey olarak, bir yetişkin olarak ben bu kişiyle yaşamayı tercih etmiyorum demesi yeterli değil mi?
Hı, etmiyor. Yeterli ama öyle deseydi böyle bir soru sormazdı. Ailem anlamıyor, ben hapiste gibi hissediyorum, ne yapmalıyım diye birisine danışmazdı.
Evet.
İşin bir de bu boyutu var.
Tabii şimdi kişisel tercihler arkadaş ben istemiyorum. Bitti.
Evet,
Kutsal.
tabii ki.
Kutsal. <clears throat> Ama zaten bu amayı hiç sevmem.
Hı. <laughs>
Ama geldiği zaman ama biliyorsunuz kendinden öncesini iptal ediyor.
Öncesi söylenen iptal ediyor.
Onun için amayı kullanmayacağım.
Ha.
Kişisel tercih kullanan. Kişisel tercih kutsal arkadaş. Sevmiyor musun?
Ha.
Sevmediğin bir insanla yaşamak zorunda değilsin. Bir tane hayatın var.
E, tabii ki yani orası öyle.
Bir hakkımız var.
Evet.
4 sene geçmiş. Olmamış bu iş arkadaş. Sevememişsin.
Ve ne diyorsun? Ben ayrılmak istiyorum. Ben bu işi devam ettirmek istemiyorum demiş.
İstemiyorum.
Ben saygı duyarım arkadaş bu işe.
Hiç nedenini sormaz mısın?
Yani saygı duyarım ben bu işe.
<laughs> Hiç nedenini sormaz mısın?
Bana kişi hocam acaba doğru muyum, yanlış mıyım?
Aha,
Ben böyle bir şey düşünüyorum ama siz ne dersiniz bir analiz edin falan demediği müddetçe nedenini sorgulamam.
aha, aha.
O zaman kendimizle ters düşmüş oluruz.
Evet.
Bir yandan kişisel, ya Allahu Teala bile değil mi? 15 yaşındaki bir genç yetişkin insana ne diyor? Bana inanmıyor musun? İnanmıyor musun diyor.
Evet. Soru sual yok.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben agnostiyim, deistim, ateistim dediği takdirde peki o zaman diyor. Hani meleklerini göndermiyor, sorgulatmıyor, başına gökten yıldırımlar indirmiyor, taş yağdırmıyor, değil mi?
Tamam, o zaman o sorunun o kısmı okey ama sonrasında ailem anlamıyor kısmına ne diyeceğiz?
Ha şimdi kendi arkası.
Tamam, kendi arkasında durmuş. Karar vermiş.
Tamam, kendi şimdi karar vermiş ama kendi arkasında duramamış burada.
Hı.
Bir kararı var.
Evet, o kararın arkasında duramamış.
Kararın arkasında. Bu sadece duygusundan bahsediyor şu anda.
Evet.
Sevmiyorum diyor.
Tamam.
Ve bu duygu bir düşünceye de dönüşmüş.
Dönüşmüş.
Bu evliliği devam ettirmek istemiyorum diyor.
Evet. İstemiyor. Evet.
Fakat bu yeterli değil. Kararının arkasında ne yapacak? Duracaksın arkadaş. Yani bizim toplumumuz boşanmaya böyle hemen ha öyle mi peki tabii diyerek böyle ön açan bir toplumsal yapımız yok.
<laughs> Diyebilecek bir toplum değil.
Herkes Fatih Hoca gibi kişisel tercihlere ne yapmıyor? Saygı göstermiyor.
Göstermiyor.
Çünkü bizim toplumumuz ebeveyn çocuk ekseninde işleyen bir toplum.
Sorgulamacı toplum.
Üst ve ast ilişkisi var. Hiyerarşik bir yapılanma var. Hemen üst konumdakiler işte anneler, babalar, teyzeler, dayılar falan filan hemen devreye giriyorlar ve baskılıyorlar. Sebep analizi yapmadan kişinin böyle bir taleple çıkmasının arka planı, zemini araştırılmadan hemen hadi öpüşün, koklaşın, barışın ve devam edin.
O değil tabii ki, aynen öyle.
Bekleme yapmayın tarzı bir yaklaşım söz konusu. Kendisinin arkasında duracak, test edilecek. Test edilecek. Yani diğer bir deyişle toplum test ediyor, kader de test ediyor. Yani gerçekten istemiyor musun? Kararlı mısın? Emin misin? O zaman bunu bize ispatla diyorlar.
<laughs> Bize neden sun işte.
Evet. Bize neden sun? Bunu ispatla diyorlar.
Ben toplumun sesi olmuş bu halde.
Kendinin arkasında evet sen toplumun sesi oldun.
<laughs> Az önce. <laughs> Ebeveyn tarafıyla.
Aynen öyle. Ispatlayabilirsen, eğer kararlılığını gösterebilirsen günün sonunda yeni bir hayata yelken açarsın. Değilse de eski hayatına geri dönersin.